Evet. Boom Beach'in ilk bölümü hayırlı uğurlu olsun. Sıfırdan bir Boom Beach hesabı nasıl oynanır? Hep beraber oynayarak göreceğiz. Evet, keskin nişancı kulesi yerleştirelim. Gözcüler düşman gemilerinin yaklaştığını söylüyor. Peki. Ben kara muhafızlardan teğmen. Bu adalar artık bize ait. Sizi ezip geçeceğiz. Umarım keskin nişancımız saldırıyı püskürtebilir. Püskürtür inşallah. Gemisi biraz güzel. Evet. İyi bir nişancımız var. Demek gözcülerimi geri püskürttün falan filan. Keskin nişancımız günü kurtardı. Adama bir madalya verelim. Verilsin abi. İnisiyatif almamız ve etrafımızdaki adalara özgürlük getirmemiz gerekiyor. Hadi vurucu. Oo, vurucu ne ya? Hadi vurucu bir kuvvet oluşturalım. Çıkarma gemisine birkaç piyade gönderelim. Gönderelim abi. Hop. Yeterince güçlü bir vurucu güç için bir tane daha çıkarma gemisine ihtiyacımız var. Alalım. Bir bu gemiye biraz daha piyade yükleyelim. Yüklensin. Hop. Piyade erler hazır. Haydi düşman ile savaşalım. Savaşalım. Düşman üssü. Evet. Bununla bunları kırıyoruz. Evet. Düşman üssünü indirdik. İşgalcileri püskürttüğün için teşekkürler. Bu iyiliğini karşılıksız bırakmayacağız. Süpersiniz abi. Seviyoruz sizi. Oh, sandık. Çok iyi, düşman üssünü yok ettik. Bölgedeki ada sakinlerini kurtardık. Ana üsse geri dönelim. Abi sandığı açsaydık ya. Allah komutanım, bu üssü geliştirmemiz ve gücümüzü arttırmamız gerekiyor. Kara muhafızlar çok sinsidir. Onlarla çarpışacağız diyor. Tamam ben onu bir açayım. Bir adet görev ilerle. Oo, ne oluyor ya?
Tamam. Ödülümü ver. Kapat. <clears throat> Peki. Bu oyunda şöyle. Tamam. Bu ne? Terk edilmiş bir sığınağa benziyor. Üstümüzü güçlendikten sonra gidip araştırmayı öneriyorum. Burası bizim kahraman üssü. O kadar biliyorum oyunu. Bunu yükseltebiliyor muyum? Yoksa yükseltelim. İkinci seviye. Hey, bu harika karargah nihayet bizi varsayarlar için yeterince büyük hale geldi. Hadi onlara gününü gösterelim. Gösterelim abi. Bu niye gri böyle ya? Bu yeşil olması gerekmiyor mu? Şunu bir yükseltelim önce. Gemimiz büyüdü. 10 numara. Bunu yükseltelim. Burada bir şey var. Burada bir şey yok. Dolandırıldık. Bunu yükseltemiyoruz. Hop, takviye yap. Oo, ben az önce 5 tane askeri, 4 tane askeri yükseltmedim ya 5 saniyede. Hayat şartları. <laughs> Oo, bu ne? Var. Bunu ver. Bunu istemiyorum. Bu ne? Eğitime 10.000, 100.000 alırsın. 10.000 nereden çıktı? Aha. Bizi kurtardığın için teşekkürler. Sana altın vererek yardım edeceğiz. Diğer köyleri kurtarırsan onlar da sana yardım edecektir. Süpersiniz. Evet, reisler gerçekten karşılıksız bırakmadılar iyiliği. Biraz uzaklaştırdım kamerayı, gözüm ağrıdı. Oo, çalıştığımız yerden geldi. Bu ne? O hızlandırıyor. Güzel hızlansın. Şunu şuraya atalım. Evet. Bizi kurtardığın için teşekkürler. Yemek vermeden, dinlenmeden bizi günlerce çalıştırdılar. Geçmiş olsun. Burada hala kölelik var demek ki. Evet. Hemen çıkarma gemisini yükseltelim. Kaplumbağa mı ya şu? Oo, kaplumbağa var. Küçül. Hemen bir takviye yapalım. Buradaki konutumuzu da yükseltelim. Konutlar para veriyor bize. Gemi botumuzu bir daha yükseltebiliyoruz. Onu da yapacağız. Bunları bir daha yükseltemiyoruz. Fabrikamızı yükseltemiyoruz. Bu reisleri de yükseltemiyoruz. Buradan kasa falan alabiliyoruz. Süper.
Saldıralım. <clears throat> Evet. Şimdik. Allah. Şimdi bunların böyle patlatacağız bunları. Hop. Bir tane buraya. Bir tane de buraya yaptık mı? Burası bizde. O reis gene geldi. Tüm güç taşlarını kap. Diğer her şeyi bırak ve gidelim buradan. Bizi kurtardığın için teşekkürler. Bu adamlar bizi hapse attı ve kutsal putlarımızı aldı. Geçmiş olsun. Put eskide kalmadı mı ya hocam? Puta tapmak falan fistan. Allah, neye bastık ya? O Clash of Clans gibi. Sen bana şunu bir ver. Sen bana bunu da bir ver bakayım. Ben bunları bir harcayayım. Önce şunu bir yükselteyim. O 30 dakika diyor reis. Tamam, seni sonra yükseltelim. Evet. Ne yapalım? Buraya keşfedelim. Buraya keşfedelim. Aha, sandık keşfettik. 23 adet elmas. Alırım. Oo. Eyvah eyvah. Gözünün görebileceği mesafedeki her şeyi keşfettik. Daha fazlasını keşfetmek için bir adet radar yapalım. Yapalım, 3 saniye sürüyormuş zaten. Hop. Radarı bir üst seviye 15 dakikaya çıkartacağız. Peki. 15 dakika, bu 3 saniye. Depoyu koyalım. Bunu almayacağım. Bunu sonra alacağım. Şurayı açalım. Şurayı açalım. Bir de buradan zaman atlatıcı alalım. Şu biletler benim için değerleri büyük. Bu kimya reisin gözü yok. Adana uğrayacağım, belki ticaret yapmak istersin. İsterim. Neden olmasın? Hop, bir sandık daha buldum. Hop. Biraz daha bir şeyler. İyi. Burayı da yükselttik. Bunu yükseltemiyorduk zaten. Buraya bir kasa alacağız bir ara. Önce bunları falan yükseltelim. Bir saldırı yapalım ya. Mayın. Bunlar patlıyor. Onlar madem patlıyor.
Güzel. Bir tanesinden zarar gelmez. Bunu da hızlandıralım. Bir tane de buraya atalım. Bir tane daha atalım. Oh mis. Atalarımız onlara öbür dünyada yardım edecek olan yaşam heykellerine gömülmüştü. Kara muhafızlar onların mezarlarını soyar, heykelleri alıyorlar. Peki. O iki tane zayiat. Zayı vermişiz. O 40 lira istiyorlar. Çok da ucuzlarmış. Dur bakayım. Sana takviye yapacağım. Sana ağır silahla geçeceğim. 40 saniyesi var. Güzel. Şunu 3. seviyeye bırakalım. Şu reis 40 saniyeye olsun. O ola dururken biz de şuraya bir gözcülük yapalım. Ağır varil. Gene makineli tüfek var. Bu aynı adaları dönüp dolaşıp kafamıza atıyorlar. Şuna bakalım. Sıkıldım bak. Oo, bu hoşuma gitti. Bunların ortasına vuracağım ben şimdi. Benim reis gelir mi? Gelir. Geldin mi reis? Gelmiş. Çok büyüksün. Öncelikle bu reisi tank olarak kullanıyoruz. Bu kadar bilgiye sahibim. Buradan da ortaya iki tane tık tık. Biraz hızlandıralım. Çok güzel. Kara muhafızlar bu Barışçıl sakinlerinden ne istiyor? Zerre bir fikrim yok. Ama ne diye her yeri kazıyorlar. Kral heykeller için. Oo, ben çözdüm valla. Reis nasıl çavuş olmuş ya? Lise bitirmek şart değil mi çavuş için? O 3000 altın veriyor reis bize. Yok, almayacağım. Bunu şeye bıraktık. Bunu atlayalım. 15'er dakika. Bu bitsin. Sonra kasamızı inşa edelim. Bunu da atlayalım. Sonra buradan 3000 altın alalım. Sonra radarımızı yükseltelim. Sonra o da bitsin. Güzel. Evet. Bana bilgi ver. O bir tek karargahı yükseltebiliyoruz. Güzel. Bu karargahı yükseltelim. Buraları açalım. Ondan önce hop. O terfi aldık.
R2. Güzel. 10 numara. Zaman atlatıcı alıyorum. 15 dakika önemli. 911. Şuna girsek. Hiç görmediğimiz bir şey var. Havan topu. Evet. Bu da görmeye gerek yok bence. Havan topuna kullanmak istiyorum haklarımı. Evet, havan topunu çıkarttık. Güzel. Reklam izleyerek daha fazla ödül alabiliyoruz. Klasik bir mobil oyun. Kaç istiyordu ya? 1900. Bir tane daha saldırı yapacağız o zaman. Mayın. Gene mayın, gene mayın. Bir sürü mayın. Allah dur. Yani yanlış tuşlar. Şöyle salalım gitsinler ya. Ne kaybederiz ki? Şuradakini indirmek istiyorum. Biraz hızlıya saralım. Bir tane bunu indirelim. Bir tane daha indirelim. Güzel. Odunumuzu da aldık. Bu odunumuz ile karargahımızı yükseltelim abi. Güzel. Üçüncü seviye karargah. Burayı keşfedelim. Bir de gelmişken burayı da keşfedelim. 6 seviye oldu bunlar. Bizim seviyemiz yetmiyor onlara. Bu karargah, Allah yanlış tuşlara basıyorum. Hala alışamadım bilgisayardan bir şeyler yapmaya. Bir saat sonra bu karargah olacak. O zaman bu boom beach'in ikinci bölümünde 3. seviye karargahla devam edeceğiz. Evet.